Alo.
Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kiminle görüşüyorum acaba?
Alo.
Alo, kiminle görüşüyorum acaba?
Kiminle mi?
Evet, kiminle görüşüyorum acaba?
Kimi aradınız?
Muharrem'i aramıştım ama.
Yanlış numara o zaman.
Senin yanında olduğunu söylediler kardeşim.
Söyleyebilirler.
Peki orada mı?
He?
O zaman yanındaysa Muharrem'i ver be.
Şu an yok. Namaz kılıyor şu an.
Namaz kılıyorsa ay yavrum benim imana gelmiş demek ki. Yalnız yavrum bak, ben Muharrem'in annesiyim.
Heh.
Adım Afife. Muharrem 3 aydır yok.
Hadi canım.
Öyle. Babası kalp krizi geçirdi şimdi hastanede. Bacısı Hatice kayıp.
Hadi.
Öyle.
Demek senin şey Muharrem kayıp ha?
Muharrem kayıp. Senin yanında olduğunu söylediler bana.
Benim yanımda oldu. Diyorum ya ben sana namaz kılıyor.
Anam ne namazı bu saatte kılmıştır Muharrem'im. Hızlıdır o ya. Jet hocalarla büyüttüm ben onu.
Tesbih namazı kılıyor, tesbih.
Ay yavrum, bizim orada yoktur tesbih namazı.
Buralarda var.
Tesbih namazı dün bitmedi mi ya?
Dur, dur bak ben.
Alo.
Alo? Hatice kızım sen misin?
Muharrem, Muharrem.
Hatice kızım sen misin?
Hayır, ben Muharrem.
Ay Muharrem kızım, aman oğlum ne oldu sana? Ne yaptılar sana? Oralara gittin de bu hallere mi geldin? Oralara gittin de bu hallere mi geldin diyor Muharrem yavrum. Mualla mı oldun?
Mualla oldu o Muharrem.
Hani namaz kılıyordu yalancı.
<laughs> İyi güzel bir şey yaptı ama şu an meşgulüm ben. Güzel tiyatro oldu.
Muharrem'i istiyorum ben. Muharrem'i ver bana.
Kapatıyorum bak.
Ya bak kardeşim, adın ne senin? Bir öyle bir irtibata geçelim.
<laughs>
Ya
Sen beni aradığına göre benim adımı bilmen lazım.
Kemal miydi senin adın? Mustafa mı? Neyse kardeşim, ben sana derdimi anlatayım o zaman.